Merhabalar, bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin 20 Watt'lık kablosuz şarj standının testini ve kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Bu Xiaomi'nin kablosuz şarj standlarının iki farklı versiyonu olduğunu söyleyebilirim. Bir tanesi bu şekilde dik konumlu, bir diğeri ise yatay konumlu bir 10 Watt'lık şarj istasyonu sunuyor sizlere. Bu dikey konumlu olan 20 Watt iken diğer ünite 10 Watt'lık bir şarj kapasitesi sunuyor size. Hemen kutu açılışımızı gerçekleştirelim. Kutumuzu açtığımız zaman bir adet kablosu tip A'dan tip C'ye. Hemen diğer içine açtığım zamansa bir şeyin içinden, bir naylonun içinden şarj standımız ve devamında ise şöyle iki tane kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Bunları geri koyuyorum ve hemen şarj standımıza geçiyorum. Şarj standımızı inceleyecek olursak bu tarafta ürünün ön tarafında altında bir tane ışığı bulunuyor arkadaşlar. Bu ışık şarja taktığınız zaman yeşil yanıyor. İlk başta şarja taktığınız zaman, yani şarj kablosunu taktığınız zaman ard arda 3 defa yeşil ışık yanıyor ve şarja takıldığını söylüyor. Aynı zamanda bir tane telefonu bu standa koyduğunuz zamansa yeşil ışık yanmaya devam ediyor. Yani şarj ettiğini gösteriyor. Arka tarafına geldiğim zamansa bir tane Type-C girişini görüyoruz. Çok kompakt bir tasarım olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Arka tarafına bir tane Type-C girişi var. Bu da kablosuyla beraber çıkıyor. Kablosu Type-C'ye bağladığınız zaman diğerinde hızlı şarj destekli, özellikle burası çok önemli, hızlı şarj destekli bir tane adaptöre bağlamanız gerekiyor. Çünkü içinden adaptör çıkmıyor arkadaşlar. Burası çok önemli bir detay. İçinden hızlı şarj adaptörü çıkmıyor. Eğer normal bir şarj adaptörüne takarsanız bu 20 wattlık şarj ünitesinin desteğini alamazsınız. Desteklediği kadar alabilirsiniz ki bu da çoğunlukla 10 watt olur. 20 wattlık desteğini alamazsınız. Kutumuzu açtığımıza göre şimdi kablosuz şarj standımızı denememiz gerekiyor. Kablosuz şarj standımızda iki farklı şekilde deneyde test edeceğiz. Birincisi iPhone kullanıcıları için, bir diğeri ise Samsung yani Android kullanıcıları için testini gerçekleştireceğim. Her ikisinde de ilk başta orijinal kablosuyla ve aynı pil seviyesinde test ederken diğerinde ise yine aynı seviyede, yine aynı pil seviyesinde kablosuz şarj standımızı kullanarak test edeceğim ve sürelerini ölçeceğim. Sürelerini sizlere göstereceğim. Ne kadar farklı sürede şarj oluyor. Bu arada tabii ki de bu testleri gerçekleştirirken hızlı şarjı destekleyen bir adaptör kullanacağım. Şimdi testlere geçelim. Ardından videomuza geri döneceğiz.
Kablosuz şarj standımızın testlerini gerçekleştirdik. Sonuçları ortada. Gerçekten de neredeyse aynı sürelerde şarj ettiğini söyleyebilirim açıkçası. Tabii ki de bu testlerdeki sonuçlar sizlere kalmış. Gerçekten alınır mı diye soracak olursanız bence çok fazla ihtiyaca gerek yok ama yine de alınabilir bir ürün. 10 Watt'a göre 20 Watt'lık, yani bu dikey versiyonu kesinlikle almanızı önerebilirim. Tabii ki de az önce değinmemiştim. Bu dikey bir stand olduğu için telefonunuzu dikey tuttuğunu söyleyebilirim. Şöyle göstereyim özellikle bir tane telefonda. Yani telefonunuzu masanız üzerine koyduğunuz zaman masanızın üzerinde şarj ederken dikey bir biçimde kullanmaya devam edebiliyorsunuz bu şekilde kaldığı zaman. Dikey bir şekilde işlemlerinizi devam ettirebiliyorsunuz ama yatayda böyle bir şey söz konusu değil. Yatay kullanmanız gerekiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.